Ay beyler ya, Allah ne muradınız varsa versin. Siz ne kadar iyi komşularmışsınız. Ben de bu mahalledeki herkes bize düşman kesildi sanıyordum. Ay karşı komşularımız ya. Görüyor musunuz çocuklar? Ne kadar da iyiler. Bize yardımcı oluyorlar. Ne demek hanımefendi yovya? Bizim işimiz yardımcı olmak yovya. Komşu komşunun külüne muhtaçtır, pitbull'a muhtaçtır yovya. <laughs> Ay öyledir gerçekten. Pitbull mu? O ne alaka ya? Tamamdır. Bitti yovya. Yani Ali abimin demek istediği şey yovya. Yani Ali abim diyor ki bugün sizin bahçenizi koruyan pitbullunuz yarın bizim bahçemizi korur. Yani sonuçta komşu olduğumuzdan köpekleriniz bizim de işimize yarar. Değil mi Ali abi? Öylesinden şey ettin sen. Tabi tabi yovya. Ben ondan ettim yovya. Ve yani aynen Sezai'nin dediği gibi yovya. Hanımefendi yaptık gayet de güzel oldu gibi ev yovya. Hayvanlar burada sıcacık yaşarlar. Ya ne kadar iyisiniz ya. Ne kadar iyisiniz. Teşekkürler gerçekten. İki kardeş demek karşı komşumsunuz. Ve böyle güzel bir ev yaptınız. Çocuklar ne diyoruz bu kadar iyi insanlara? Ye hırkız. Kesin bir niyeti var. Sahip bu adamların kesin kötü niyetleri var. Ben adamı yüzünden tanırım. Babacım ben bunların kokusunu beğenmedim. Bunlar kesin hırsız. Oğlum kokusunu mu beğenmedin? Oğlum kokudan hırsız olup olmadığını anlayamazsın oğlum. Ne alakası var? Ne güzel yardım ettiler işte. Evimiz oldu. Uzatmayın. Teşekkürler denir insan. Teşekkürler. Sağ olun insanlar. Sağ olun. Sayenizde kalacak bir yerimiz oldu. Ali abi. Bu, bu, bu pitbull çok iyi yetiyor. Bu ne abi? Bu dövüşte var ya resmen yok eder abi. Şuna bak abi. Tosun gibi abi. Görüyorum Sezai, görüyorum. Yovya. Lakin hayvanı ürkütme yovya. Sonuçta pitbull. Bizim kötü niyetlerimizi anlarsa içimizden geçer yovya. Amanın da amanın. Pitbull da pitbull yovya. Hanımefendi gerçekten çok güzel. Yovya. Pardon o bunun... Yovyalar birbirine karıştı yovya. Eee olur öyle. Yovyaların karıştığı görülmüştür <laughs> yovya. Neyse zaten videonun girişinin gelmesi lazım. Oğlum en son fakir kaldık ve gördüğünüz gibi derme çatma bir yuvada yaşayacağız. O ne? Zenginlikten fakirliğe bir bölümde düşüş olur mu lan? Çok fena düştük çok. Videonun girişi gelsin hadi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi fakir mahallesindeyiz. Çünkü en sonki bölümde hatırlayacağın... Ne oldu lan?
Sağdan bir araba kayboldu. Arkadaşlar hatırlayacağınız üzere maalesef ki fakir kalmıştık ve bu kötü mahalleye yerleşmiştik. Ve karşı komşularımızın bizim hakkımızda kötü kötü planları vardı. Şayet bir önceki o manyak, o süper videoyu kaçırdıysanız hemen sağ üst köşeden izleyin. Ve ayrıca arkadaşlar hatırlatmadan edemeyeceğim çünkü ben yeni bir kanal açtım. Yaklaşık bir hafta falan oldu, belki iki hafta olmuştur. Bir yıl oldu gerçi, yok lan bir dakika. iki bin yirmi dörtte açtım. Arkadaşlar bir yıldır benim bir kanalım var sizin bilmediğiniz. Onu da sağ üst köşede bulabilirsiniz arkadaşlar. Brawl Stars üzerine bir kanal. Şayet ilginizi çekiyorsa sizleri beklerim. Çünkü gayet güzel videolarım var. Mesela bakın bu bir video. Öl la sen de öl. Kır la şu duvarı sen de. Hadi. Öldürün şu çocuğu, sanki kesecek. Arkadaşlar bu çocuk kessin. Ben direkt elmas çek. Bir saniye. Şaka. Şaka. Şako. Elmas borcuna gireceğiz galiba. Arkadaşlar elmas çekeceğim gibi duruyor. Ne diyorsunuz? Ha, kazanır mı sizce? Dur bakayım. Dur. Dur. Hadi. Hadi. Ya Rabbi, takım arkadaşlarımın salaklığı sağ olsun. Bugün de yırttık ha. Yemin ediyorum. Sus lan. Sus lan. Sus lan. Sus. Konuşma. Böyle çılgın çılgın Brawl Stars videoları görmek isterseniz o kanala sizleri beklerim. Arkadaşlar bugün Pitbull ailesi mahalledeki köpeklerle tanışacak ve maalesef ki bu tanışma çok da hoş olmayacak. Bakalım neler yaşanacak. Hadi izleyip görelim. Ay kalsaydınız ya, kahveye kalsaydınız. Size en azından içeride bir kahve ikram etseydim. Yok Yeşim Hanım, yok ya. Kalmayalım biz, yok ya. Halletmemiz gereken işler var, yok ya. Biz meşgul insanlarız. Müsaadenizle Yeşim Hanım. İşimizi gücümüzü halletmemiz lazım, yok ya. Bizim şurada ileride bir araba yıkama dükkanımız var da, yok ya. Oto yıkama. Her zaman bekleriz, yok ya. Ya Ali abi niye yalan söylüyorsun, yok ya. Biz orada sadece işçi olarak çalışıyoruz. Orası bizim dükkanımız değil ki. Abi biz dört aydır kirayı veremiyoruz. Ev sahibi bizi evden atacak, şuna bak. İlan bile koydu, yok ya. Niye yalan söylüyorsun ki? Evin içine girelim, karıyı bayıltalım, soyalım abi, yok ya. Sezai büyük düşünmüyorsun, yok ya. Sen şimdi içeri girersen ne olacak, yok ya? Bu güvenini kazandığın insanların ve hayvanların düşmanlığını kazanacaksın, yok ya. Duymadın mı? Kadın zaten zenginmiş, yok ya. Bu ne demek? Zenginliğini geri alabilir. Geri aldığında ikimizden birisiyle evlenmesi lazım, yok ya. Böylelikle bu sefil mahalleden kurtulabiliriz. Planlarda değişiklik yapacağız, yok ya. Önce yavru bir tane pitbull çalacağız. Ve o çaldığımız pitbull'u arka bahçede gizlice büyüteceğiz, yok ya. Arkada büyüttükten sonra onu savaşlara hazırlayacağız, yok ya. Şayet kadını tavlayamazsak en azından bir dövüş köpeğimiz olacak, yok ya. Böylelikle ne kimseyi soymak zorunda kalacağız ne de hiç kimseyle kötü olmayacağız, yok ya. Abi senin beynin çalışıyor gibi, yok ya. Sen zekice planlar yapıyorsun. Abi bu kadar zekice planlar yapabiliyorsan bari doğru düzgün bir iş bulsaydın da zengin olsaydık, yok ya. Uzatma Sezai, yok ya. Uzatma. Şimdi işimiz varmış gibi içeri gidelim, tamam mı, yok ya? Gel benimle gel.
Görüşürüz Yeşim Hanım Yoviya. Hadi Allah'a emanet. Ay görüşürüz. Güle güle. Dikkat edin kendinize, tamam mı? Ay teşekkürler tekrardan. Yani bu yuvayı siz yapmasaydınız kim yapardı bilmiyorum. Çocuklar ne kadar güzel değil mi? Mahalle hakkında başta kötü yorumlarımız vardı ama bence artık bu yorumlar değişti. Ay size kulübe yaptılar. Ay baksanıza. Ay çok iyi değil mi? Ya sahip neresi iyi? Resmen derme çatma bir yer ya. Ay bunun içinde mi yaşayacağız? Sahip ben bunun içinde yaşamam. Ay beni eve al. Ben bunun içinde kafayı yerim. Pamuk kızım sen benimle geliyorsun. Sen burada kalamazsın. Hava soğuk olduğu için dışarısı sana yasak. Yemin ediyorum var ya, küçüklüğün gördüğüm tek faydası. Gel bakayım kızım. Terminatör ve çocuklar. Hadi bakalım evinize geçin yerleşin. Ben size birazdan mama getireceğim, tamam mı? Pamuk kızım, senin dışarıda ne işin var? Donarsın sen, gel. Olur sahip olur. Bekliyoruz biz, merak etme onu. Ayrıca kapıdayız yani. yedi yirmi dört seni koruruz. Güzel lan. Benim çocukken kaldığım eve benziyor ha. Ne dersiniz çocuklar? Bu seferkine dördümüz sığarız da. Hatta beşimiz. Lady seni saymadım, kusura bakma. Sığarız yani. Ay evet. Bu seferki geniş terminatör. Ya ne yalan söyleyeyim, sahibin parayla aldığı evden bile daha geniş. Baksana. İyi bu iyi. Çocuklarla sığarız. Bence de fena değil baba. Yaşanabilir görünüyor yani. Ama ben en çok mahalleyi merak ediyorum. Baba, mahallede gezmeye çıkabilir miyiz? E, evet baba, evet. Gezmeye çıkmak istiyoruz. Yaşayacağımız bölgeyi görmemiz lazım. Babacığım şöyle biz bir turlayalım be erkek erkeğe. Ay erkek erkeğe turlayın bence de. Çünkü ben böyle bir şey istemiyorum. Anne, bence biz bu evi biraz süsleyelim. Yani üstüne biraz çiçek falan mı assak? Bilmem. Olabilir kızım. Ye, çiçek mi asacağınız evin üstüne? Ne alakası var ya kardeşim, Allah Allah. Çiçekçi dükkanı mı burası? Neyse, kız işleri bunlar. Ben çok ilgilenmiyorum. Baba, gidip gezelim mi biz? He? Gezeceğiniz mi? Lan oğlum, kaybolmayın falan sakın lan. Bana bak. Burası tehlikeli bir mahalle ha. Başınıza bir iş gelmesin. Merak etme baba, gelmez. Ben kardeşime göz kulak olurum. İyi, asıl ben sana göz kulak olurum lan. Yamuk gösteri. Babacım müsaadenle biz gidiyoruz. Gel lan Korsan Junior, gel. Fazla uzaklaşmayız baba, etraftayız. Lan dikkatli olun, uzaklaşmayın. Tamam baba, tamam, uzaklaşmayız. Buralardayız. Huri, mahalle gezeceğiz altı üstü ya. Vay be, burada yaşayacağız ha. Korsan, ne diyorsun lan? Bu ara sokaklarda tehlikeli köpekler, kocaman Rottweiler'lar, Dobermanlar, ne bileyim sokak köpekleri var mıdır? Ne bileyim oğlum, vardır herhalde. Yalnız baksana, etrafta insan çok. Gündüz vakti başımıza bir şey gelecek değil ya. Eee doğru diyor. Etrafta insan kaynıyor değil mi? Başımıza bir iş gelmez. Hadi o zaman gezelim. Şöyle bir evin etrafında turlayalım.
Allah'ım ne kadar büyük bir mahalle lan. Daha önce hiç böyle bir mahalleye çıkmamıştık ha. Hatırlıyorsun değil mi? Bizim önceki evimiz resmen zengin bölgesiydi. Ve böyle kötü kötü evler yoktu. Ana ne kadar garip la. Korsan. Oğlum bu adamların evleri bizim kulübelerden kötü lan. Olabilir oğlum. Ne var yani? Allah Allah, dalga geçme. İnsanlar fakir demek ki. Ya kusura bakma Terminator Junior ama sen biraz kırıcısın ya. Allah Allah. İyi yanından bak. Mahalle gayet sakin. Ve burada çok fazla başımız ağrımaz. Aa o ne? Terminator Junior baksana. Köpek var, şeyi var lan. Burada köpek varmış. Terminator Junior, sence ne köpeği vardır burada? Ne bileyim oğlum, Allah Allah. Oradaki çizdiği şeye bakılırsa süs köpeği herhalde. Süs köpeği mi? Hiç süs köpeğine benzemiyor. Emin misin? Yok, emin değilim. Terminator Junior. <laughs> Ay oğlum iğrenç iğrenç şakalar yapma ya. Ay, çok kötüydü. Acaba ne köpeği var burada ya? Merak ettim ha. Kokusu da gel. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Kapıyı açtı. Terminator Junior. Kapıyı açtı. Ee, kapı açılıyor muymuş lan? Kapı açılıyor muymuş? Saklan Korsan Junior. Ne saklanması lan? Görüyorum sizi. Görüyorum. Ne işiniz var lan benim bölgemde? Kimsiniz siz lan? Bu mahallede sizi ilk defa görüyorum. Biz biz yeni taşındık abi. Yeni taşındık. Hemen şu arkadaki eve. Abi biz biz şöyle bir mahalleyi gezmek için geldik. Sana zarar vermeye gelmedik abi. Lan siz kimsiniz bana zarar vereceksiniz? Sizin çapınız yetmez. Uzak durun lan buradan. Burası tehlikeli bir mahalle. Yeah, tehlikeli bir mahalle mi? Onu fark ettik amca. Onu fark ettik. Hii. Lan Korsan Junior. Oğlum süs köpeği değilmiş lan. Bu bayağı bildiğin bu Rottweiler lan. Abi sen Rottweiler mısın? Yok canım. Değilim. Ben Presa Canario'yum. Siz Presa Canario'yu biliyor musunuz? Yok. İlk defa duyduk abi. İlk defa. Biz yavru pitbulllarız yani, o kadar bilgimiz yok. Abi sen saldırgan bir ırk mısın? Yok canım. Ben ve saldırganlık. <laughs> Asla. Bende hiç öyle bir şey yoktur çocuklar. Ben çok sakinimdir. İyi, hadi oradan yalancı. Sen bizi kandırabileceği gibi sanıyorsun. Biz Pitbull Terminator'ın yavrularıyız. Sen var ya sen kesin çok güçlü, çok zalim, çok kötü bir hayvansındır. Amca senin adın ne? Ben Terminator Junior, bu da Korsan Junior. Oğlum hayvanın yalancı olduğunu söyledikten sonra niye ismimizi söylüyorsun? Manyak mısın sen? E, ne olmuş ki? İsmimizi öğrensen olacak. <laughs> Komik yavrularsınız ha. Sevdim sizi. Ben Zalim. Buraların en korkunç köpeklerinden birisiyimdir. Çocuklar, hava iyice kararmaya başladı. İsterseniz siz evinize dönün. Çünkü geceleri bu sokaklar çok güvenli değildir. İki tane yavru pitbull burada para demektir. Sizi çalarlar. İki tane yavru pitbull para mı demektir? Nasıl yani amca, anlamadım. Evlat, bu mahalle kötü niyetli insanlarla dolu. Sizi gördükleri an satabilecekleri yavru bir pitbull olarak görürler. Ve bu mahalledeki insanlar köpek dövüştürmeyi severler. O yüzden ortalıkta görünmeyin fazla. Ananız babanız olmadan gezmeyin. Korsan! Terminator Junior! Nereye gitmiş lan bunlar? Buradan gitmişler galiba. Orayam! İşte buradasınız. Lan! Ne oluyor lan burada? Orayam! Sen kimsin lan? Çocuklarıma zarar vermiyorsundur umarım. Ne oluyor lan burada? Ha? Bu kim lan? Sen kimsin birader? Ne? Birader değil amca. O bizim babamız Terminator. Arenalar Fatih'i bahsetmiştik ya. Ha, Arenalar Fatih'i bu muymuş? Kardeş, namını duydum. Gerçek misin değil misin bilmiyorum ama sağlam hayvanmışsın. Ben zalim. Ben de oyun bozan kardeş, oyun bozan. Lan şşt, çocuklar yürü lan. Yemek yemeye gidiyoruz. Sahip yemek hazırladı. Çocuklarımdan uzak dur lan. Çocuklarımdan uzak dur, duydun mu? Bunlar benim yavrularım. Sakin ol kardeş, sakin ol. Zarar vermek istemiyorum zaten. Onlar benim yanıma geldiler. Birazcık sohbet ettik. Ve ben yavruları çok sevdim. Çok sevdiysen kendine de yap kardeş. Kendine de. Hadi eyvallah. Yürü lan. Yürü. Ananız sizi merak edip duruyor. Neredesiniz oğlum siz lan? Burada kalkmışsınız. Elin köpeğiyle muhabbet ediyorsunuz. Ya ne var baba ya? Allah Allah. Ne var? Mahalledeki arkadaşlarımızı tanıyorduk işte. Hem ben Zalim amcayı çok sevdim. Zalim amca. Sonra görüşürüz. Gayet iyi bir köpek babacım. Presa Kanaryo'ymuş biliyor musun? Sen daha önce de duydun mu babacım? Prasa Kanaryo diye bir hayvan var mı? Duydum oğlum, duydum. Daha önceden birisiyle dövüşmüşlüğüm bile var. Oraya. Onlar gaddar hayvanlardır ve güvenilmezdirler. Gel buraya. Onlara fazla yaklaşmayın. Yavru köpekleri de sevmezler. Onu ya. Hem burada siz yemek yiyeceğiniz ortalıkta yoksunuz ya. Annenle kardeşin çoktan yemek yemeye başladı çocuğu. Bak. Lady hayatım. Bize de bırakın ya, bize de bırakın. Bu iki nazik insan bize yiyecek getirmiş oğlum. Biftek. Onlar almışlar. Onu ya. Hadi gelin yiyelim. Bunlar mı almışlar? Allah Allah. Niye bunlar alıyorlar baba? Niye ki yani? Bizim sahibimiz kendisi de alabilirdi. Ne fark eder oğlum? Neyi sorguluyorsun oraya? Bedava biftek bulmuşsun işte. Ye. Bak kalmayacak ha. Kardeşin yiyor. Hadi hadi yiyin yiyin. Oraya.
Lezzetli lezzetli biftek yiyin işte. İyi, babama katılıyorum korsan. Ne var oğlum yani, mis gibi biftek getirmişler. Allah razı olsun bunlardan. Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Bu insanlar bana bir tuhaf geliyorlar. Niye bu kadar iyi davranıyorlar? Önce yuva sonra et. Bir iş var bu işin içinde ama. Ay gerçekten teşekkür ederim ya. Gerçekten. Biftek almaya vaktimiz olmamıştı. Ay çok iyisiniz komşular ya. Önce buraya yuva yaptınız. Sonra geldiniz bifteklerle falan. Şşt çocuk. Sen de yesene. Sen niye yemiyorsun hadi. Bak geri kalacaksın kardeşlerinden, beslen. Yiğit tamam sahip tamam yiyorum. Ama bu işte bir iş var yani. Bu insanlar sürekli burada.
Ah ye şöyle ye yo ye. Afiyet olsun ye. Koçum benim. Abi hangisini kaçıracağız Yovuya? Hangisini? Bilmiyorum Yovuya. Ses çıkartma Sezai Yovuya. Köpekler ya da kadın kullanmasın Yovuya. Etlere birazcık zehir karıştırdık Yovuya. Gece yarısı hepsi uyuyacak. Biz de gece yarısı onlar uyurken gireceğiz. İstediğimizi alacağız Yovuya.
Ay ne çok da yediler ya, ne çok da yediler. Acıkmışlar yavrular. Ay bir şey mi dediniz, duyamadım beyler.
Biz mi Yovuya? Biz bir şey demedik Yovuya. Ne diyeceğiz? Sezai ile şeyde konuşuyorduk. Hayvanlar ne kadar da acıkmışlar Yovuya. Onu diyorduk. Ayrıca biz de acıktık Yovuya. Sezai hadi gidelim. Size kolay gelsin hanımefendi Yovuya. İhtiyacınız olan başka bir şey olursa seslenin Yovuya. Komşu bugüne bugün komşunun külüne muhtaçtır Yovuya.
Ay sağ olun sağ olun. Gerçekten çok iyisiniz ya. Gerçekten. Çok sevdim ben bu insanları ya. Ne kadar iyi komşular. Ay yiyin çocuklar yiyin. Hava kararıyor. Bizim de artık akşam yemeği yiyip yatmamız lazım. Çok lezzetli ya. Terminatör, bu biftekler niye normalden daha lezzetli?
Oğlum bilmiyorum Lady, bilmiyorum. Lakin sosundan mıdır nedir?
Tadı bir çok güzel böyle geliyor. Anlamadım. Evet ya, evet. Başta şüphe ediyordum ama tatları çok güzelmiş ya. Kerizlik ediyormuşum yemeyerek.
Ye herhalde oğlum.
Sen doğuştan kerizsin, doğuştan. Ben bir sürü yedim, bir sürü. Aferin aferin, yiyin yiyin, kalmasın hiç, yiyin. Ay, çok hayırlı komşularımız var ya, çok hayırlı. Resmen var ya melek gibi insanlar. Görüşürüz komşular, görüşürüz. Sağ olun.
Asıl sen sağ ol Yeşim Yovuya. Senin sayende zengin olacağız Yovuya. Şşş, bana bak lan Sezai. Bence küçük yavruyu çalalım, gri olanı Yovuya. Bence onda fena iş var. Abi bence diğerini çalalım Yovuya. Beyazlı olan gayet iyi abi. Korsan gibi. Gözünde bandanası falan var abi. Bence biz onu çalalım. Öyle mi diyorsun? Bilemedim ki ya. Emin olamadım. Acaba hangisini çalsak? Neyse. Akşam olsun da bakarız Yovuya. Sonuçta ikisi de pitbull yavrusu. İkisinden biri işimizi görür Yovuya.
Yovi.
Lady. Ne oldu bize ya? Ne oldu? O kadar çok da yemedik onu ya. Niye ben garip hissediyorum? Niye böyle garip görüyorum dünyayı? Anam ne oluyor Lady? Ay, hiç bilmiyorum Terminator. Hiç bilmiyorum. Ay, resmen otobüs çarpmış gibiyim. Ay, nasıl bir uyku bastırdı nasıl? Ha, Terminator, biz koruma köpekleriyiz normalde. Bu kadar uykuya dalmamız normal değil. Çocuklara bak Terminator. Çoktan kırıldılar. Ay ne oluyor bize? Bilmiyorum Lady, bilmiyorum. Lakin benim gözler gidiyor. Lady, benim baş dönmesi durdu. Ben bayılıyorum galiba. Ay Terminator, benim hala dönüyor. Ay hayatım. Biz, biz bir şeyden mi etkilendik acaba? Ay Terminator. Ay bana da geldi. Ben de bayılıyorum.
Şşş, sessizce gel Sezai Yoviya. Sessizce gel Yoviya. Kimse görmesin Yoviya. Mahalle bomboş Yoviya. Bizim etler işe yaramış galiba Yoviya. İri kesimler çoktan sağlam bayılmışlar baksana. Yoviya. Etin gücü işte. Bak gidikler. Şşş, yavrulardan biri uyanık Yoviya. Nasıl olur abi Yoviya? O kadar zehirli et verdik. Ne bileyim oğlum. Demek ki dayanıklı bir yavru Yoviya. O zaman bunu almamız daha mantıklı olur.
Ulan çişim geldi ya. Çişim mi yapsam acaba? Ne biftek yedim ya.
He? Ne oluyor lan?
Şşş, merhabalar Yoviya. Merhabalar. Oğlum. Sen. Sen karşıdaki evdeki adam. Ne oluyor lan?
Şşş, sen gel bakayım bizimle Yoviya gel. Bunu aldım Yoviya. Ne diyorsun? İyi mi Yoviya? Bak bakayım, bunu mu istiyordun sen? Abi ben beyaz diyordum Yoviya. Beyaza baksana, kaymak gibi. Boş ver oğlum, boş ver. Ne yapacaksın beyazı Yoviya? Beyaz uyuyor baksana. O daha gözlerini bile açamadı Yoviya. Oysa ki bu bayılmamış bile. Biz bunu alıp götürelim Yoviya. Gel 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 gel. Yoviya. Bizim oldu, bizim oldu. Koş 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 koş. Hemen kafese kapatalım bunu Yoviya. Gel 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 gel. Koş Yoviya, koş Sezai koş. Yavaş lan, çatıdan da atlamaz Yoviya. Şunu şöyle koyalım.
Lan, lan bu insanlar belli oyun mu oynuyor anlamadım ki. Benim çişim geldi, beni bir bıraksanız ya.
Oldu sonunda abi Yoviya. Bizim de köpeğimiz oldu. Pitbull abi, pitbull. Abi kafesi kapatalım. Tamam oğlum tamam, kapatıyoruz Yoviya. Sakin ol Yoviya. Hadi bakalım kapatalım şu kafesi. Şşt pitbull. Usludur içeride, tamam mı Yoviya?
Artık bizim de pitbullumuz var. Abi inanamıyorum. Yeah. Sonunda başardık abi. Sonunda başardık. Bu yavruyu satmaya kalksak bile nereden baksan dört beş bin dolar eder. Abi bunu bir de dövüşçü yaparsak sokak dövüşlerinde zengin oluruz abi. Herhalde oğlum Sezai herhalde ya. Artık zenginiz ya. Gel lan sen de şöyle bir sarılalım ya. Başardık ya. İşte bu be. <clears throat> Dur köpek uyanacak. Gel gel. Girelim ya. Girelim içeriye. Sezai bundan sonra zenginiz ya. Hadi girelim. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Sabah mı olmuş lan? Oğlum sabah olmuş lan. Lady. Lady sabah olmuş Lady. Başım. Başım ağrıyor lan. Başım sanki tır çarpmış gibi oğlum. Ne oluyor? Lady. Çocuklar. Hadi uyanın lan. Uyan. Lan. Terminator Junior. Terminator Junior nerede? Ay tamam hayatım ya. Tamam uyandık uyandık. Ay sanki sabah gitmen gereken bir iş var. Ne var erkenden kalkıyorsun ya? Ay, ne demek nerede? Burada değil mi? Terminator. Oğlumuz nerede? Ne bileyim Lady ben ne bileyim. Buraya en son buradaydı. Lady ne oluyor? Terminator Junior. Terminator Junior yok. Ha? Ne demek Terminator Junior yok? Ne oluyor baba? Ne oluyor? Wow. Kardeşim. Kardeşim mi kayıp? Aa, ne oluyor ya? Nasıl bu kadar enerji kalkabiliyorsun korsan? Sabah köründe ay. Ne oluyor ya? Ya ne olacak kızım? Ne olacak? Kardeşimiz Terminator Junior kayıp. Sen hala yatıyorsun. Baba. Anne kardeşim nerede?
Bilmiyoruz oğlum. Bilmiyoruz. Ne bileyim ben. O ne ya? Lan Terminator Junior yok. Terminator Junior yok. Lan Terminator Junior.
Terminator Junior yok. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve bugün Pitbull ailesinin mahalleyi tanıyışını ve kime güvenip kime güvenmemesi gerektiğini öğrendik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maalesef ki bize iyi davranan, bize gülümseyen komşumuz sırtımızdan bıçakladı ve yavrularımızdan birini çaldı. Terminator Junior'ı gece uykusundayken araklayıp götürdüler ve arkadaşlar ailemiz perişan durumda. Terminator kafayı yedi, Lady kafayı yedi. Maalesef ki artık yavrumuz Terminator Junior'ın nerede olduğunu bilmiyoruz. Sizce oğlumuzu bulabilecek miyiz? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Çok yakın görünse de sizce Terminator oğlu Terminator Junior'a kavuşabilecek mi? Ne düşünüyorsunuz? Sizce Terminator bunu yapabilir mi? Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ay topum ne güzel duruyor ya. Amca topu atsana.
Ha? Ne oldu küçük? Ne bakıyorsun buraya? Ne istiyorsun? Ha, topunu istiyorsun. Sen topunu mu istiyorsun?
Evet amca, evet. Lütfen topumu ver. Lütfen.
<laughs> Topunu istiyor, görüyor musun Mahmut? Keriz. Ver lan, yazık gariban. Küçücük hayvan. Bana ne oğlum, ne vereceğim? <laughs> Hacize gelmişiz. Her şeylerini alacağım. <laughs>
Ya versene. Versene ya. Ya gülüyor ya. Ya baba ya. Gülüyorlar ya.
Ya kızım, Lady Junior.
Bırak tamam topunu, Allah Allah. Biz daha iyisini alırız oraya. Ben sana alırım bir tane daha. Şimdi bırak da işlerini yapsınlar. Ya Rambo, yani bu kadar da kırıcı olmak zorunda mıydınız yani topuna kadar?
Terminator, dediğim gibi bizlik bir şey yok. Emir geldi geldik yani. Yetkileri var. Her şeyi almalarına yardımcı olmak zorundayız.